Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Agent'in gizemini göstereceğim arkadaşlar. Bu arada hesabım açıldı, bilginiz olsun. Ama arkadaşlar hepsinden önce kanala abone olmayı, bildirimler bölümünden seçip videolarımı beğenmeyi arkadaşlar unutmayın like bölümünden. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Burada birazcık disco var arkadaşlar. Uzaklaşalım. Arkadaşlar sesi bize gelmesin. Abi polis şeyleri de var. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Agent'in bugün gizemini göstereceğiz. Agent arkadaşlar neresi? Tabii ki de işte bir FBI, bir Şimdi biz arkadaşlar sizden birlikte hemen buraya arkadaşlar çıkacağım. Bu arada yakında bilgisayardan da video gelebilir, haberiniz olsun arkadaşlar. Yani yakında bilgisayardan da çekmeye çalışacağım. Çünkü arkadaşlar bug'lar falan var. Uçma bug'ı var. Arkadaşlar tabletlerden veya arkadaşlar telefonlardan olmuyor. Bilgisayarlardan oluyor. Ayrıyeten arkadaşlar onları da çekeceğim. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar Agenti arkadaşlar böyle bir logomuz var. Arkadaşlar bunlarla da sınırlı kalmadık. Başkaları da var. Bu arada yani ben arkadaşlar bu oyunla ilgili bayağı bir şey biliyorum arkadaşlar. Sizle ilgili bayağı bir gizli yer araştıracağız. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi küçülmeniz lazım. Bu oyunumuzu hemen arkadaşlar yapın. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane buton var. Hemen basıyoruz. Arkadaşlar butona bas. Oha. Arkadaşlar tuhaf tuhaf sesler de geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Agenti. Şimdi arkadaşlar buradan da reset edeceğiz ve arkadaşlar bambaşka yerlere gideceğiz. Arkadaşlar bunlar arkadaşlar yani az bir şeyler. Ben arkadaşlar bunlardan da iyi şeyleri biliyorum. Ama boyumuzu şimdi hemen büyütelim. 2 dakika. Hemen büyüttük. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Cleaner'a gideceğiz. Cleaner'da arkadaşlar bir tane gizli yer var. Hemen arkadaşlar şurada bir tane kartımız var. Bu kartı arkadaşlar sonradan devreye sokacağız. Evet hemen arkadaşlar buraya gelirim. Arkadaşlar hemen bakalım. Bu arada arkadaşlar gerçekten de kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar yani yeni videolarımı kaçırmak istemezsiniz doğrusu arkadaşlar. Çünkü harika mı harika videolar atacağım ve arkadaşlar yani benim kanalımın bir düzeni var. Size öyle diyeyim. Burası bu arada bir tane gizli yer. Arkadaşlar burada bir şeyler yok. Silahlar, milahlar falan var arkadaşlar. Kameralar var. Şehir kameraları var arkadaşlar. Gerçekten de güzel. Hemen şöyle zıplayınca da şey yapıyor. Evet arkadaşlar devam edelim. Kanalımın arkadaşlar bir tane düzeni var. Ben arkadaşlar Brookhaven'dan yola çıktım. Kanalımın açılışı. Ama arkadaşlar Roblox'ta biz bir sürü bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Sizlere anlatamayacağım kadar oyun oynayacağız Roblox'ta. Roblox'u da geçtim arkadaşlar. Artık Roblox'tan da dışarıya çıkacağız arkadaşlar. Brawl Stars gibi oyunlar da oynayacağız. Hem de arkadaşlar Brawl Stars'a Brawl Pass alacağız.
Alacağım. Elmaslarım çünkü arkadaşlar birlikte. Benim arkadaşlar bayağı bir hesabım var. 5 tane hesabım var. Gördüğünüz gibi havalandırmadan da hemen çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi agentin arkadaşlar başka bir gizeme bir tane daha var aynen. Hemen arkadaşlar Auto Shop'a gidelim. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Bu arada gerçekten arkadaşlar kanalımın bir tane düzeni var. Ben ona göre arkadaşlar hareket edeceğim. Brawl Stars videoları ne zaman gelir bilmiyorum. Yakın bir zamanda gelir arkadaşlar. Ben her gün video atmaya çalışıyorum. Her gün tabi atamıyorum arkadaşlar ama atmaya çalışacağım artık. Çünkü arkadaşlar bunları montaj ediyorum. Bazen videolarım olmuyor. İşte duraklayabiliyor, kasabiliyor. Sonradan arkadaşlar bunun montajı ayrı. İşte ne bileyim YouTube'a atması bir ayrı dert arkadaşlar. O yüzden abone olursanız sevinirim. Burası da arkadaşlar bir yer. FBI'nin ama şey değil. Ama arkadaşlar yine de bir tane gizli yer diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar gerçekten de bayağı bir şey var. Şimdi arkadaşlar bir dakika şeye bakacağım. Şimdi arkadaşlar devamını hemen göstereceğim. Var ya yine hayalet ev yapmamız gerekecek arkadaşlar. En son evlerin gizemi finalde yaptık arkadaşlar. Final demeyeyim de 3. bölümünde yaptık arkadaşlar. Zaten daha da ev kalmadı arkadaşlar. Hemen bakalım. Bu arada güncelleme videoları falan gelince zaten Brawl Stars arkadaşlar Brawl Pass falan var. Yükleyenleriniz falan varsa arkadaşlar bilir zaten. Brawl Pass'ler falan var. Ha, hayalet ev neredeydi? Hı, buradaydı. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların ikisi de kırmızı. Bir amacı var. Ya arkadaşlar harbi diyorum. Bu evi arkadaşlar hiç sevmiyorum. Gerçekten de oluşturmanızı asla tavsiye etmem. Arkadaşlar bu evde bir sıkıntı mıkıntı var ya. Arkadaşlar evi oluştururken bug'lı bir ev oluşturmuşlar sanki. Abi bu ne ya? Arkadaşlar evi zaten yok edeceğim. Hatta bir dakika. Evi arkadaşlar yok edeceğim şimdi. Agenti zaten arkadaşlar gördünüz. Orada bir tane kitap vardı. O da arkadaşlar bir işe yaramıyor. Zaten arkadaşlar bu gösterdiklerimi kendinize deneyerek öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir tane daha gizli yerimiz var mıydı? Arkadaşlar daha gizli yerimiz kalmadı. O yüzden arkadaşlar FBI'nin şimdi geçelim. Bu arada arkadaşlar bir tane lanet bir tane ev var. Arkadaşlar hayalet ev diyelim ona. Arkadaşlar hayalet ev olsun. Oraya arkadaşlar diğer videolarımda falan göstereceğim. Şimdi bakalım.
Neyse arkadaşlar. Ben şimdi size hemen anlatayım, özetleyeyim. Arkadaşlar şimdi bu FBI çalışıyor. Bir tane zombi geliyor ve arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi bu zombi arkadaşlar şey oluyor arkadaşlar. Bayılıyor. Sonradan da zombiye dönüşüyor. Zaten arkadaşlar film başladı. Buradan arkadaşlar görebilirsiniz filmi. Bakın bir olaya gidiyor. Bir olaya karışıyor. Sonradan arkadaşlar bu zombiye dönüşüyor. Aynen hemen arkadaşlar bir bakalım. Bakın. FBI'nin arkadaşlar bir yeri. FBI'nin bir yeri arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar burası hastaneye benziyor. Hastaneye yani hastaneye şey yapsanız. Hastaneye şey yapsanız arkadaşlar yani görseniz bunu arkadaşlar anlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada burası yeraltı dünyasında, buraya ışınlanıyorsunuz ve arkadaşlar ben bunları da göstereceğim. Arkadaşlar tabii şimdi bir videoda gösterirsem olmaz arkadaşlar. Ayrı videolarımda onlar da gelecek. O yüzden arkadaşlar şimdi videomu ben bitireceğim arkadaşlar. Daha zaten gizli yerimiz kalmadı. Ama bir dakika. Ben arkadaşlar şu hayalet evde gitmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada hayalet evde şöyle bir şey var. Fark ettiyseniz tabii oraya gittiyse orada eskiden lamba yoktu. Oraya lambamı ne eklediler arkadaşlar? Orası sarı lamba ve gerçekten de güzel oldu. Arkadaşlar kuzenlerimle arada sırada işte oralara falan gidiyorduk Brookhaven'da oynarken. Ve arkadaşlar araba falan tutuyorduk. Abi böyle bir ev ya. Arkadaşlar bu ev gerçekten şey ya. Kırık dökük arkadaşlar, çatıları matıları hepsi kırık dökük bir ev. Ama arkadaşlar bir tane daha ev göstereceğim. Hemen o eve de gidelim. Bu arada arkadaşlar bir yandan da söyleyeyim. Kanalımın arkadaşlar yeni videosu da zaten yakında arkadaşlar gelir. Haberiniz olsun. Hemen gidelim. Arkadaşlar biz oraya kırmızı çiftlik diyoruz. Red çiftlik diyoruz işte, eş anlamlısı ya. O yüzden. Arkadaşlar siz kırmızı çiftlik deseniz olur. At çiftliği gibi bir yer. Zaten arkadaşlar at çiftliği de oraya taşındı. At çiftliği eskiden arkadaşlar o beyaz evin oradaydı arkadaşlar. Hayalet evin ama artık oradan taşındı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şey. Bu arada arkadaşlar yakında bu Game Pass'i de almak istiyorum arkadaşlar. 799 Robux arkadaşlar, zaten yakında herhalde alacağım onu. Alınca da arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle videosu gelecek. Hatta şöyle diyeyim arkadaşlar, neyse şimdi bundan bahsedeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı çiftlik. Burası lambalarımız falan var. Güzel bir yer. Arkadaşlar evet, Söyleyeyim. Arkadaşlar, Brawl Pass alacağım. Brawl Stars'ta birazcık ihtiyaç vardır. Brawl Pass videosu kesinlikle gelmeyebilir yani. Brawl Pass alamayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sezonun elmaslarına bağlı ama alacağım gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım olur. Videom bu kadardı. Kanala abone olmayı, bildirimlerden tümünü seçmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.